Almanya'da
Erol Bey, biz sizi tanıyoruz ama önce e, tabii e, kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim.
kendim tanı.
E, spor camiası e, sizi Almanya'da tabii sizi tanıyorlar. E, kısaca kendinizi tanıtır mısınız?
Ben Erol Koloğlu. Ee, aşağı yukarı altmış beş senedir Almanya'dayım. Ee, Türkiye Futbol Federasyonu otuz beş sene görev yaptım.
Evet.
Yurt dışında hoca hocasıyım. Ee, bu arada bugünkü davete icap ettik. Mecburen kendi eyaletimiz olduğu için. Bundan sonra gelecek gençlerimize bakıyoruz, genç çocuklarımıza bakıyoruz. Eğitimleri şart. Kendilerinin artık bu seviyede ailelerine bakmaları lazım. Yavaş yavaş yoksa asimile olacağız burada. Asimile olsak iyi de kimliğimizi unutacağız. Bunu unutmamak için böyle toplantıların çok iyi olduğunu görüyorum. Ee, çok da seviniyorum. Bu arada Sayın e, turnuvayı, daha doğrusu bugünkü podyumu hazırlayan Sayın Ali Batmaz'a ve e, Mustafa Temel Bey'e, yine öbür arkadaşımız işte unuttum şimdi ama Yavuz Tığlı'ya çok çok teşekkür ediyorum.
Yavuz Tığlı.
İnşallah bugün çok yoğunduk. Aşağı yukarı yirmi beşe yakın futbol kulübü geldi. Bunlar bir sefer daha denenmişti burada. İnşallah bu sefer daha yoğun olur. Bir araya kaynaşırız. Hedef belli. Türk futbolunu, Türk futbolcusunu hedefe ulaştırmak. Çünkü yabancılar da çok gelmeye başladı artık Almanya'ya. Şansımız gittikçe daralabilir. Yani Arnavutlar burada, Suriyeliler burada, Afganlar burada. Bunlar da gelecek yirmi yılda bizim sporcularımızı zorlayabilirler. Bu sebepten biz de Avrupa Türk Futbol Federasyonu olaraktan A T F F diye bir şirket şey kurduk, kulüp kurduk. Daha doğrusu kulüpten ziyade bir dernek kurduk. Bu futbolcuları bu çatının altında topluyoruz. Ben de onların başı teknik sorumluyum Avrupa'da. Şu andaki ekibimizde on iki, on üç, on dört, on beş yaş grubu var. Bunlarla beraber sahaya çıktık. İnşallah yüzümüzün akıyla bu işleri de bitireceğiz. Sizlere de çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Peki ben teşekkür ederim. Ee, size kolay gelsin. Hem A T F F ailesine kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.
Hem de sizlere bu yeni görevinizde ben başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Ee, bugün de güzel bir konuşma yaptınız. Bizlere örnek oldunuz diyebilirim.
Bu yaştan sonra yapacak tek şey kaldı. Onu da artık çocuklara hediye edeceğiz. <laughs> Çok
Sizin ama bu arada tabii ki tecrübelerinizden insanlar faydalanmak isteyecekler.
İnşallah. E, altyapıyı kurduk.
Yani evet.
İnşallah arkamdan gelecek veliahtlarım var iki üç tane. Onlara teslim edeceğim inşallah.
Peki oğlum, peki. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.